<laughs> Korkuttun beni kız, yavaş. Selamünaleyküm arkadaşlar. Şöyle ufak bir video çekeyim dedim size. Yavrulardan dolayı bayağı zayıfladı emzirdiği için. Ne kadar da yese yavrulara süt ediyor. Bunlar da zaten doymak bilmiyor hiç. Kazlar da hala aynı duruyor. Hala arada şiddetli geçimsizlik var. İki grup birbirini istemiyor. Şu aradaki horozlar da zaten bu senenin yavruları. Neredeyse %80'i horoz çıktı diyebilirim bu senekilerin. Çok nadir böyle birkaç tane ferik var şu açık renkli. Kazlara doğru giden. Başka da bunların içinde göremiyorum. Çoğusu da horoz. Şu zaten baba horoz. Şu da ilk çıkan yavrulardan gene tavuğun çıkardığı. Bunu da seviyorum. Birazcık kuyruğu yamuk ama rengi güzel. Gideyim bir de kümesi göstereyim son halini. Kümesinde şöyle bir duvarı bitti sayılır. Buraya bir sıra daha yapacağım. Şöyle bir pencere koymayı düşünüyorum arkadaşlar. Ama şu pencere olmadı. Başka bir pencere bulmam lazım. Bir de diğer taraf şu duvarı ördüm. Şura kapı yeri olacak. Kapıyı koyduktan sonra da inşallah çatısı matısı hallolacak. Burada da miniklerim var.
Vay vay, burayı siz mesken mi yaptınız ha, sinirleniyorsunuz? Gel gel, bir gitme gel. Gel seni bir görsünler. Bunlar da Bella'nın yavruları. Miniklerim. Maşallah çok da şirinler. Vay minişim vay. Biri kız biri erkek. Aa, niye? Aha, <laughs> maşallah. Burada artık bunların yuvası olabilir. Artık dışarı çıkıp gezmeye de başlıyorlar. Annelerin peşine gidip kaybolacaklar diye korkuyorum. O yüzden çoğunlukla artık kapatmaya başladık. Böyle ufak tefek bir video oldu. Şöyle de uzaktan göstereyim size kümesi. Anca bu kadar başarabildim. Çok da idare ediyor böyle. Artık ne zaman biter ben de bilmiyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Hop.